Aşk, sır ve varlığın ateşi. Geceydi. Lakin bu gece karanlıktan değil, içe çöken bir sessizlikten yapılmış gibiydi. Bir rüya vaktiydi belki ama içinde rüyadan çok daha gerçek bir şey vardı. Yolcu gözlerini kapamıştı. Ama iç gözüyle bir ışığın peşine düştü ve o ışık onu bir meclise götürdü. Yuvarlak bir alan, toprağa serilmiş postlar, ortada yanan bir kandil. Kandilin ışığı sadece yüzleri değil, kalpleri de aydınlatıyordu. Ve o kalpler nice zamandır susarak konuşanların kalpleriydi. Mecliste Mevlana vardı. Dizleri üzerinde oturuyor, yüzünde sonsuz bir merhamet. Yunus Emre toprağa parmaklarıyla daireler çiziyor. Ara ara tebessüm ediyordu. Hallacı Mansur ise uzaklara bakıyor gibiydi. Gözleri açık ama sanki başka bir alemde. Yolcu sessizce yaklaştı. Meclisteki her şey onu çağırıyor gibiydi. Oturdu ve sükûtla sordu. Yolcu, ben buraya sorularla geldim ama içimde cevapları istemeyen bir taraf var artık. Ben sadece duyulmak istiyorum. Mevlana, güzel, çünkü hakikati işiten kulak cevaplardan değil sorulardan doğar. Bir meclise gelen bazen kelam getirmez, kalp getirir. Yunus Emre, ne güzel getirmişsin gönlünü. Biz de burada her gece aşkın yeni bir yüzünü bekleriz. Hallacı Mansur, sor eğer içinden gelen yakıyorsa. Sır da ateşte görünür zaten. Yolcu, aşk nedir ve neden bazen kalbimi böyle yakıyor? Sevgiyle karıştırdığım bir şey mi yoksa bambaşka bir yangın mı bu? Mevlana, aşk kendini unutma sanatıdır. Sen seni terk etmeden o ateş sönmez. O yanış kim olduğunun değil, kim olmadığının habercisidir.
Aşk senin içindeki putları yıkar ve sonra seni sen olmayanla baş başa bırakır. İşte orada başlar o. Yunus Emre. Ben aşkı öyle tanıdım ki dil sustu, göz ağladı. Kalbim taşa döndü de sonra yeniden toprağa döndü. Aşka düşenin varacağı yer yokluk makamıdır. Ama o yoklukta her şey yeniden var olur. Yolcu, peki ya sır? Bazıları konuşur, bazıları susar. Ama ben bilmiyorum sır nedir? Hallacı Mansur. Sır, Allah'ın gönlüne bıraktığı bir ışıktır. Sen o ışığı saklarsan o seni aydınlatır. Ama açarsan göz kamaştırır ve bazen kör eder. Ben sırrı söyledim. Çünkü bedenim onu taşıyamaz olmuştu. Enel hak dedim. Çünkü ben kalmamıştı. Yolcu titrek bir sesle sorar. O zaman enel hak ne demek? Kula mı aittir o söz yoksa kalana mı? Hallaç, enel hak benliğin bittiği yerdir. Sen ben demeyi bıraktığında kalan tek ses odur. Ben sadece aynaydım. Gören onu gördü. Taş atan kendine attı. Mevlana, ey dost, bir gün kendini öyle kaybedersin ki kendine kavuşmuş olursun. İşte o zaman ne ben kalır ne sen. Bir tek hak kalır ve o hak bütün isimlerin ötesindedir. Yolcu. Gönlüm bazen sıkışıyor, nefesim daralıyor. O anlar neyin habercisi? Yunus Emre. O kabz halidir. Gönül daralır ki hak oraya yeni bir genişlik versin. Mevlana. Kabz gecedir, bast gündüz. Ama gece olmasa gündüz kıymetini bilmezsin. O daralma sana içini açan bir secdedir aslında. Yolcu. Bazen rüyalarda konuşuyor biri benimle. Bazen hiç görmediğim yerleri biliyor gibi uyanıyorum. Rüya nedir?
Mevlana, rüya kalbin diliyle yazılmış bir mektuptur. Gönderen bazen haktır. Bazen senin unuttuğun sen. Hallaç, rüya perdedir. Ama o perde bazen seni hakikate götürür. Yeter ki gören gözün, işiten gönlün olsun. Yunus, ben nice sırları rüyada duydum. Nice kez aşık oldum bir seste. Sonra o sesin içimdeki hak olduğunu anladım. Meclis uzun sürdü o gece. Yolcu sustu. Ama içinde binlerce kelime konuştu. Ve sabah ezanı gibi bir fısıltı doldu içeri. Aşk bilenin değil, yananın halidir. Ve yandıkça kelam susar, gönül konuşur.